Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir Ocak iki bin yirmi beş. Ee, ceviz bahçemize budama yapmaya geldik. Ocak ayında ee, budama yapalım. Ee, budama için karar verdik yani daha doğrusu. Budamamıza başladık arkadaşlar. Budamanın gerekliliğinden bahsedeceğim. Ne için budama yapılır? Budamanın faydası nedir? Bunları hep birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Evet, şöyle ağaçlara doğru gelelim. Evet arkadaşlar, altı yaşında bir ceviz ağacı. Ee, gövdesi ve sürgünleri fazla gelişmemiş e, olmakla birlikte meyve gözleri oluşmuş, meyveye yatmış bir ağaç arkadaşlar. Daha önce ağır bir budama görmemiş. Sadece uç alma yapılmış. Şekil ver-, verilmeye çalışılmış bir ağacımız. Evet, buna ne yapabiliriz? Arkadaşlar, e, budamanın e, amacı ağaçtaki gücü tek noktada biriktirip en güçlü dallara vermek, e, cılız ve gelişmeyen dalları iptal etmektir. Gelişmiş dallara daha fazla güç git-, gitmesiyle birlikte daha güçlü meyve oluşumuna destek sağlamaktır. Bunun için budamanın önemi büyüktür. Ee, budama yaparken büyük dalı bırakıp küçük dalı kesmek de önemli bir konudur. Yani iki dal arasında bir tercih yapılacaksa, e, bunun kesilecek olan dalın küçük daldan yana kullanılması gerekmektedir. Ayrıca ağacın içine girmiş obur dallar, e, çaprazlama, çapraz gelen dallar, e, ağacın içine güneş ala-, almasını engelleyecek dallar ağaçtan uzaklaştırmak hep budama için bir faydadır arkadaşlar. Ağaç için bir faydası olacaktır. Şimdi ağacımız arkadaşlar model olarak tam modelini alamamış bir ağaç. Biz elimizden gelen gerekli, e, emeği sarf ettik. Ağacın, e, şekli bu şekilde oluştu. E, ana gövdeden çıkan iki metrelik sürgün bırakıldı. iki metreden tepe vurumu yapılmıştı daha önceki yıllarda. Daha sonra yan dallarla birlikte bu şekli aldı arkadaşlar.
Şimdi burada ne yapabiliriz? Ağacın alta giden dalları, yürümemizi ve traktörün geçişini engelleyecek dalları, aşağı doğru yönelen dalları ağaçtan uzaklaştırmak. Mod, e, lider dalı serbest bırakmak arkadaşlar ve güneş almasını sağlamak amacıyla aradan giden lidere rakip dallar, mesela şu arkadaşlar, biraz yakından gösterelim. Şu rakip olabilecek lider dal, dalımızı bu kabul ediyoruz arkadaşlar. Şu lider sürgünümüz. Bu da ona rakip olabilecek bir sürgün. Onu ilk meyve gözünden arkadaşlar bir, iki, ikinci meyve gözünden kısaltıyorum. Bu şekilde ağacın e, öz suyu, yani ağacın gücü e, lider dalda toplanacaktır arkadaşlar. Bunlar daha sonraki yıllarda yan dal da verebilir. Katların arası bırakılabilir. bir bir buçuk metre kadar mesafeden yan dallar tekrar oluşturulabilir. Eğer ileriki yıllarda ilk yan dal alımımızda alçak kalan varsa bunlar iptal edilebilir daha sonraki yıllarda. Ama biz şu an meyveye bırakacağımız için e, alttan çıkan sürgünler de bize engel olduğu için bunları bu sene değil de daha ileriki senelere bırakıyoruz. Bunlar zamanı gelince alttan kısaltılacak veya kökünden alınacak, lider dala faydası olacak arkadaşlar. Şu an güç e, ana gövdeden, şu gövdeden gelen güç arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, beşe bölünüyor. Altıncı olarak lider dalımız var. Bütün güç buna gitmesi gerekirken beşe bölünüyor. Buna altıda bir oranda güç gidiyor. Onun için ağacın boylanması, yan sürgün verimi, meyve gözlerinin tutumu güçsüz kalıyor. Bu yüzden e, budamanın önemi şarttır arkadaşlar. Şu an yaptığımız iş e, lider dala rakip olacak dalı kısalttık. Daha doğrusu bunu en dipten de kesebilirdim de ben e, meyve gözü bıraktım meyveye çalışması için. Dibinden de kesilebilirdi tabii. Evet, daha sonraki yıllarda bu sürgünler arkadaşlar veya yeni çıkacak olan patlayacak gözlerden yeni sürgünler ağacın boylanmasını sağlayacaktır. Daha sonraki senelerde ilk katımızın yan dallarını da iptal edersek daha güçlü bir boylanan bir ağaca sahip olabileceğiz arkadaşlar. Şu an burada yapılması gereken uçalma yapılabilir. E, kuruyan meyve gözleri ağaçtan uzaklaştırılabilir. Şu an öyle bir durum söz konusu olmadığı için e, meyve gözlerine şöyle kontrol ediyorum. Kuruma yok.
Gayet öz suyu içinde gibi. Bir tane şöyle rastladım. Bakın yakından gösterebilir miyiz? Şu bir meyve gözü arkadaşlar. Bu kurumuş. İşte bunları ağaçtan uzaklaştırmak gerekiyor. Ağacın e, kurutamadığı, atamadığı, üzerinden atamadığı kuru dallar da ağacı yoruyor arkadaşlar. Bunları atmak ağacın tekrar faydası olacaktır. Evet, şu anki durum bu arkadaşlar. Yani şu uzayan obur dallardan uç alması yapılabilir. Onu da göstereyim. Şöyle yakından çekelim. Buradan kesmemin amacı şu sürgünümüzün arkadaşlar, şu göstermiş olduğum sürgünün daha gelişmiş bir vaziyette genişlemesi, meyve gözlerine daha fazla güç vermesi adına şuradan bir tepe vurumu yaptım. Yan dalın, yan sürgünün yan dalı arkadaşlar. Daha önceki videolarda göstermiştim. Yan daldan yan dal alma olayı bu arkadaşlar. Birinci kat şurası. Birinci katta çıkan yan daldan tekrar yan dal aldık. bir, iki, üç, dört, beş, beş ve meyve gözleriyle birlikte daha fazla yan dal alabildik. Evet arkadaşlar, budamanın genel amacı budur. Ağacın daha boylanması, daha e, sürgünlerinin gelişmiş olması ve meyve gözlerinin daha güçlü olması adına budama yapmayı tavsiye ediyoruz. Budama yapılma, e, yapılmaması için e, ısrar eden arkadaşlar da var. Tabii herkesin kendi fikridir. Uç alma ve budama yapılabilir veya yapılmayabilir. Kişiden kişiye değişebilir. Hep birlikte sonuçlarını tekrar göreceğiz arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.